Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözünden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı, her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın, bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde yılan, çiyan ya da benzeri olumsuz hayvanların uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Evinizden böyle çok fazla böcek, yılan, şuydu buydu bu tür şeyler çıkıyorsa bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fertlerinin de isimlerini altlarına ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda danışmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.